Eski iki dostun düşman olma olasılığı yapılan araştırmalara göre oldukça düşük. Fakat ortada net bir oran olmasa da böyle bir şey imkansız diyemiyoruz. Elbette şunun farkındayız. Devletlerin duyguları yoktur. Dolayısıyla çıkarlar üzerine kurulmuş bir ilişkiden bir dostluk elde etmek oldukça zor. Fakat ele aldığımız iki ülke eski tarihlerde dostane bir politikayı benimsemişlerdi. Buna karşın günümüzde bu durumun aksine reaksiyonlar gösteriyorlar. İran Savunma Bakanlığı'na ait mühimmat üretim tesisinde bir patlama gerçekleşti. Bu haberi duyduğumda herkes gibi benim de aklıma ilk olarak İsrail gelmişti. Patlama İran'daydı. Peki eski iki dost ülke bugün neden ve nasıl oldu da hasım oldular? Yakından bakalım. İçeriğimize geçmeden bir istatistik paylaşmak istiyorum sizinle. Videolarımızı izleyen her 10 kişiden 7'si GZT YouTube kanalına abone değil. Bu oranı düşürmemize yardımcı olmak için abone olursanız çok seviniriz. Gerçekleşen saldırının mikro insansız hava araçlarıyla yapıldığı, alınan tedbirler ve hava araçları yardımıyla saldırı aracının infilak ettiği bildirildi. Can kaybı olmadığı ve küçük çaplı bir hasar meydana geldiği de yine bilgiler arasındaydı. 11. asırda Selçuklu İmparatorluğu'nun büyük başkenti olan İsfahan, hem tarihi hem verimli toprakları sayesinde kritik bir öneme sahip. Aynı zamanda İran'ın 3. en büyük şehri konumunda. Halihazırda iç problemlerle başa çıkmaya çalışan ülke, Azerbaycan'ın Tahran Büyükelçiliğine gerçekleşen saldırıyı da hesaba katarsak, gerilimin tırmanması ve iç köpürmenin daha da alevlenmesi tehdidiyle karşı karşıya kaldı. Bu saldırının ardından Suriye'nin doğusundaki Deir Zor'da yine hava saldırılarının hedefi oldu. Kime ait olduğu bilinmeyen SİHA'lar İran destekli yabancı terörist gruplara ait konvoya saldırdı. Konvoy Irak'tan Suriye'ye giriş yaptıktan sonra Deir Zor'a ulaştı. Elbükemal ilçesine bağlı Herri köyünde SİHA'ların hedefinde İran'a ait 4 tır vardı. Hedef ateş altına alındı. Saldırıyla ilgili ölü ya da yaralı bilgisi ise paylaşılmadı. Kasım 2022'deki İsrail ordusunun yaptığı açıklamaya bakarsak bu saldırıyla faillerin benzer özellikte olduklarını görebiliyoruz. Yine Suriye-Irak sınırında İran'a ait bir silah konvoyu vurulmuş ve saldırı İsrail tarafından üstlenilmişti. Deir Zor'da İran destekli terör gruplarının varlığı bir sır da değil. Yabancı terörist grupların yoğun şekilde bölgede faaliyet gösterdiğini biliyoruz. İran destekli grup ve Rusya'nın yardımıyla Kasım 2017'de Deir Zor il merkezi ve batısı DAEŞ'in çekilmesinin ardından Esed rejiminin eline geçmişti. Kara gücü olarak grubun burada bulunduğunu görüyoruz. Bölgede İran, Irak, Lübnan, Afganistan ve Pakistan kökenli grupları İran Devrim Muhafızları Ordusu mensupları komuta ediyor. Bu noktada İran Devrim Muhafızları Ordusu'na da bir parantez açmamız lazım. Mahsa Emini'nin ölümü sonrası düzenlenen gösterilere yönelik müdahaledeki rolleri sebep gösterilerek Avrupa Birliği 18 kişi ve 19 kuruluşa yaptırım uygulama kararı aldı. Gerekçe olarak İran'daki insan hakları ihlalleri gösterildi. Listede Gençlik ve Spor Bakanı dahil milletvekilleri de bulunuyor. Asıl dikkati çeken kısımsa İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun bazı bölgelerdeki birimlerinin de listede yer alması.
Yaptırımlarsa Avrupa Birliği'ne seyahatten varlıkların dondurulmasına, kişi ve kuruluşlara fon sağlanmasından bazı malzemelerin satışına kadar birçok şeyi kapsıyor. İran, Avrupa Birliği'nin yaptırımlarına karşılık vereceğini de duyurdu. Karşılık verme hakkının saklı kalması kaydıyla yaptırım listesi yayınlayacağını açıkladı. Avrupa ordularını terör listesine almakla tehdit etti. Bu ihtimalin gerçekleşmesi durumunda AB'ye bağlı silahlı kuvvetler ve onlara bağlı kurum ve kuruluşlar İran tarafından terörist ilan edilmiş olacak. ABD ise konuya ilişkin bir açıklama yayınlayarak saldırıyla bir ilgisi olmadığını duyurdu. İran ise saldırının İsrail tarafından yapıldığını savunuyor. Amerika Birleşik Devletleri merkezli The Wall Street Journal gazetesi de saldırının İsrail tarafından yapıldığını yazdı. Daha önce yapılan saldırıları düşündüğümüzde bu ihtimalin kuvvetlendiğini görüyoruz. İsrail ise suçlamalara karşı sessizliğini koruyor. Başbakan Netanyahu iddiaları ne kabul etti ne de yalanladı. Bölgede yapılan bu operasyon sonunda İsrail'in suçlandığına işaret etti. Bu operasyonların bazılarının kendileri tarafından yapıldığını da kabul eden Netanyahu, bazen ilgilerinin bulunmadığı saldırılar nedeniyle suçlandıklarını da ifade ediyor. İsrail'in İran destekli terörist ve gerilla gruplarına karşı silah sevkiyatını engellemek için sık sık operasyon düzenlediğini biliyoruz. Özellikle Naftali Bennett döneminde İran politikalarında belirgin bir değişiklik göze çarpmıştı. İsrail'in güvenliğini etkileyecek her türlü bağlantı hedef olarak belirlenmişti. İran özelinde açıklanan Ahtapot doktrini ile İran'ın uzantılarından ziyade ülke içinde İran'ı sarsıcı operasyonlar düzenleneceği bildirilmişti. Naftali Bennett koltuğu bırakmış olsa da stratejisinin devam ettiğini görüyoruz. İsfahan'daki saldırı da bu doktrine bağlı olarak yapıldı desek yanılmış olmayız. İsfahan'daki saldırı ayrıca CIA direktörü İsrail'deyken gerçekleşti. ABD Dışişleri Bakanı Blinken da İsrail'e bir ziyaret tertip etmişti. Ziyaretten hemen önce gerçekleşen saldırı bu yönüyle de kritik öneme sahip. İsrail ve İran arasında uzun süredir devam eden gölge savaşı karşılıklı restleşmelerle devam ederken olası bir çatışma ortamı için tüm koşullar sağlanmış gibi gözüküyor. Blinken saldırıyı kınamadı, İran'a karşı ortak mücadele çağrısında bulundu. Buna rağmen iki müttefik ülke ABD ve İsrail'in saldırıyı birlikte düzenlediği yönündeki iddialar zayıf kalıyor. İddialar yalanlanmadığı için de oklar İsrail'i gösteriyor. Daha önce İranlı bilim insanları ve nükleer tesislerin hedefe alındığı, bunların da içeriden yapıldığı biliniyor. Casus ve siber yollarsa İsrail'in en fazla başvurduğu yöntemlerin başında geliyor. Nükleer uzmanlarının zehirlenmesinden şehir merkezinde albayın öldürülmesine kadar birçok suikast da yine İsrail tarafından gerçekleşti. İran'ın tavrı ise hiç bozulmuyor. Misliyle karşılık verileceğine ilişkin açıklama istisnasız her saldırının ardından yapılıyor. Seri bir şekilde İran topraklarında yaşananlar Tahran yönetimini zor duruma düşürürken kamuoyunun tepkisini de çekiyor. Son 5 yıldır zaman zaman parlayan, zaman zamansa sönen protesto gösterilerin gölgesinde yaşayan İran, suikast, sabotaj, patlama ve saldırılarla da gündemden düşmüyor. Yaşananların arka planında yabancı istihbarat örgütlerinin varlığı bir sır değilken ülkede yaşanan her olaya da yaklaşım şüpheli oluyor. Peki Tahran nasıl cevap verecek? Misilleme tehdidi savuran İran, Basra Körfezi'nden geçecek İsrail gemilerini vurabileceğini duyurdu.
Daha önce örneklerini görmüştük, hatırlarsınız. Buna rağmen en kuvvetli ihtimal kısa vadede bir çatışma ortamının oluşmayacağı yönünde. Çünkü birebir çatışma ortamına girmek istemeyen iki ülkeden bahsediyoruz. Fakat iki ülkenin de dolaylı olarak mücadeleden geri durmadığını da eklememiz lazım. Neden hedef alındığı hususuna da değinmemiz gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin halihazırda ambargo uyguladığı Tahran'ın savunma sanayinde oldukça gelişme kaydettiği ve bu yükselişten ABD ve İsrail'in rahatsızlık duyduğu su götürmez bir gerçek. Yapılan saldırıların arka planında da ben senin gelişmeni istemiyorum metni yatıyor. Merak edilen konulardan biri de İsrail hedefleri neyle vurdu? Saldırılarda silahlı insansız hava aracının kullanıldığını biliyoruz. İran saldırının ardından SİHA'yı düşürdüğünü duyurmuştu. Bu operasyon özelinde olmasa da bir iddia daha var. İsrail, İran'ı F-35'lerle hedef alıyor. Olma ihtimali zayıf gibi görünse de imkansız bir durum olmadığını belirtmeliyiz. İsrail'den kalkan bir F-35'in ilave yakıt tankıyla Ürdün ve Irak üzerinden geçerek İran'da taarruz etme ihtimali sanılanın aksine imkansız değil. Görünmezlik özelliği sayesinde bunun gerçekleşme ihtimali bulunuyor. Ülkenin elinde 22 adet F-35 bulunduğunu da düşünürsek bu olasılık oldukça fazla. Peki süreç ne zamandan beri devam ediyor? İran'da Pehlevi Hanedanlığı'nın yıkıldığı 1979 devrimine kadar iyi ilişkiler geliştiren Tahran ve Tel Aviv yönetimleri aradan geçen zamanda peş peşe tehditler ve karşılıklı saldırılar düzenleyen iki ülke haline geldi. İran-Irak Savaşı'nın sona ermesi, Sovyetler Birliği'nin Afganistan'dan çekilmesi, Irak'ın Kuveyt'i işgali gibi bölgeyi yakından ilgilendiren olaylarla paralel olarak İsrail-İran ilişkilerinin bozulduğunu görüyoruz. Son 30 yıllık süreçte karşılıklı salvolara sahne olan bu ilişkinin kısa vadede düzelmesi ise pek mümkün değil. Hatta bu gerginliğin bir sonucu olarak iki ülkenin savaşma ihtimali her geçen gün artıyor. Peki odağında İran'ın olduğu bir savaş kurgusundan bahsetmemiz mümkün mü? İki ülkenin doğrudan bir savaştan çekindiğini görüyoruz. Bunun yerine İsrail'in İran ve Suriye'deki hedeflere operasyon düzenlediğini, İran'ın ise başta Mossad olmak üzere yayınladığı isimlere operasyon yaptığını söylememiz mümkün. Şöyle de özetleyebiliriz. Ajanların başrolde olduğu İsrail Körfez Devletleri ile İran arasında çetin bir istihbarat savaşı yaşanıyor. Bu savaşta İsrail'in temel amacı İran yönetimini devirmek değil elbette. Batı için de tehlike olarak görülen İran nükleer gücünün imha edilmesi ve İsrail-ABD ortaklığında bölgede inşa edilen dengenin İran lehine değişmemesini sağlamak. Tüm bu yaşananlar Orta Doğu'nun kaderi bu söylemini haksız çıkarmamak için yapılıyor gibi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda tartışalım. İran Savunma Bakanlığı'na ait mühimmat üretim tesisinde bir patlama gerçekleşti. Bu haberi duyduğumda herkes gibi benim de